Evet sevgili dostlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o yüce ahlakını, o muhteşem ahlakını ve o ahlakın içerisinde güzel bir meziyet olan itidali anlamaya devam ediyoruz inşallah. Rabbim anlayanlardan eylesin, o itidal ile hayatlarını mutedil bir çizgiye çekenlerden eylesin inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her şeyde bize itidali tavsiye ettiği gibi bir hadis-i şerifin, şeriflerinde de sevgide de nefrette de itidalin olması gerektiğini söyler. Tirmizi'de geçen bir hadiste der ki, dostunu severken ölçülü sev, unutma ki günün birinde o dost sana düşman olabilir. Düşmanına da ölçülü bir biçimde buğz et, unutma ki o düşman günün birinde sana dost olabilir. Bu hadis aslında dostlar, insani ilişkilerde bize rehber olması gereken muhteşem bir sözdür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadisiyle bizlerin dünyayı algılamamızı, algılamamızı, insani ilişkilerdeki oluşturacağımız kuralları nasıl temellendirebileceğimizi öğretiyor. Ve şunu söylemek istiyor aslında. Fail ile fiili birbirinden ayrı ele alın. Günah ile günahkarı birbirinden ayrı ele alın. Hata yapan ile bizzat hatayı birbirinden ayrı ele alın. Birbirinden ayrı ele alırsanız eğer, itidalin sultanı olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi günaha düşman olursunuz ama günahkara düşman olamazsınız. İnkara düşman olursunuz ama inkarcıya düşman olamazsınız. Hatanın bizzat kendisine düşman olursunuz ama o hatayı yapana düşman olamazsınız. Böyle olursanız işte dostlar, onun ümmetinden bu güzelliği anlayanlar gibi başkasının günahına ağlayacak adamlar olursunuz.
Başkasının günahına ağlamak. Var mı böyle bir şey? Eğer Allah Resulü'nün şu hadisini doğru bir biçimde anlasaydık, bizler de başkasının günahlarını ağlardık. Çünkü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam başkasının günahını ağlamıştı. Taif'te ağlamıştı. Uhud'da ağlamıştı o. Bilmiyorlar ya Rabbim demişti. Eğer bilselerdi, imanın tadını bilselerdi, imanın mutluluğunu bilselerdi, bu insanlar bunu yapmazlardı. Onlara düşman olmadı. Düşman olsaydı eğer, hidayetleri için bir ömür çırpınamazdı. Allah Resulü insanı böyle okuyor, bize de böyle okumamızı tavsiye ediyordu. Eğer o fiil ile faili ayırmasaydı, günah ile günahkarı ayırmasaydı, söyler misiniz Allah aşkına? Hamza'nın katili Vahşi'ye yıllar yılı mektup üstüne mektup gönderip gel bu kapı sana kapanmadı diyebilir miydi? Amcanın katilini dahi kendi huzuruna çağıran bir peygamberden bahsediyoruz. Eğer o günah ile günahkarı, hata işleyen ile hatayı birbirinden ayırmasaydı, ihanet suçu işleyen ve sonucu idam olacak bir suçu işlemiş olan Hatip bin Ebi Belta'yı affedebilir miydi? Ama affetti. Ayırdı çünkü Allah Resulü. Mümeyyiz bir akıl ile ayırdı. Katıp karıştırmadı, seçip ayırdı Allah Resulü. Eğer o ayırmasaydı bir ömür baba oğul İslam'ın davetinin sesini kısmak için kılıç sallayan, ümmetin firavunu olan Ebu Cehil ile oğlu İkrime'ye. Ebu Cehil Bedir'de ölüp gittikten sonra İkrime'yi bir gün merhaben ya rukkabil muhacir, hoş geldin ey hicret yolcusu diyerek karşılayıp onu da sahabi olma şerefine kazandırabilir miydi? Allah Resulü ayırıyor dostlar. Düşmanlarını bile ayırıyor, dostlarını ayırmaz mı? İyilikleri ayırdığı gibi hataları da ayırıyor. Eğer hataları ayırmasaydı bir gün Halid bin Velid'in Beni Cezime seriyesinde yapmış olduğu hatayı sinesine çekmezdi. Defaatle ellerini kaldırıp Rabbim ben Halid'in yaptığından beriyim, ben Halid'in yaptığı hatadan uzağım demesinin altında bu yatıyordu işte. İtidal ile muamele.
Aynı şeyi Usame bin Zeyd için de görüyoruz. Kaç defa Usame bin Zeyd hata etmişti. Allah Resulü o hataları sineye çekmemişti. Dostumdur diyerek o hataları görmemezlikten gelmemezlik yapmamıştı. Hataları düzeltmiş ama bir hata için de dostlarını feda etmemişti. Ne yapmıştı dostlar? Gelin Usame bin Zeyd'in hayat defterinden onu öğrenelim. Öğrenelim ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl bir itidal sultanı olduğunu daha iyi kavramış olalım. Allah Resulü Usame bin Zeyd'i çok severdi. Öyle severdi ki eğer evinde sağ dizine Hasan ya da Hüseyin'den birini oturtsa kesinlikle sol dizine Üsame'yi oturtturur. İkisinin de başını mübarek göksüne doğru çeker. Allah'ım ben onları seviyorum, sen de onları sev. Onları sevenleri de sev diye dua ederdi. Hücre-i Saadet'in destursuz sakinlerinden birisiydi Usame İbni Zeyd. Yaşı küçüktü, bedeni siyahtı. Çocuk olduğu için toz toprak içerisinde, bazen de burnu aktığı bir halde Allah Resulü'nün yanına gelirdi. Ayşe validemiz dayanamaz, biraz midesini bulandırırdı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam koşar, Usame'yi kendi elleriyle temizler. Kendi mendiliyle Usame'nin burnunu siler. Sonra Ayşe validemize takdim ederdi. Ayşe bak derdi, Usame'm çok güzel oldu değil mi derdi. O Usame işte. Bir gün Hücre-i Saadet'ten dışarıya çıkarken ayağı eşiğe takılıyor, yere düşüyor. Yerdeki bir taş başını yarıyor ve kanlar aşağıya doğru akmaya başlıyor. Efendimiz o halini görünce ah yavrum dedi, koştu yanına, kendi elleriyle yine Üsame'nin başındaki kanları sildi. Böyle severdi. Sevdiğine de Mekke'de şahitti, Medine'de şahitti. Yaşı on beş Usame İbni Zeyd'in Mekke'nin fethinde Allah Resulü'nün arkasında. Fetih gerçekleşir ama bir olay olur Mekke'de. Beni Mahzum'dan bir kadın hırsızlık yapar. Allah Resulü de o hırsızlığın neticesinde bu hanıma Kur'an'ın bir emri gereği had cezası uygulamaya karar verir.
Beni Mahzum kim dostlar? Ebu Cehil'in kabilesi. Velid bin Mughire'nin kabilesi, Hazreti Ömer'in dayılarının kabilesi. Soylu bir kabile Mekke'nin en sayılı ailelerden birisi. Ve bu kabile böyle bir cezanın kendilerine uygulamasını istemiyor. Kendi aralarında konuşarak şuna karar veriyorlar. Eğer biz Allah Resulü'nün yanında hatırı sayılı birini bulur da onu ricaya gönderirsek Allah Resulü belki de bu cezayı affedecek. Kimi gönderelim diye düşünmeye başlarlar. İçlerinden biri der ki vallahi ben Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Usame'yi ne kadar sevdiğine şahidim. İyisi mi gelin Usame'yi gönderelim. Peki. Varıyorlar Usame'nin yanına. Söylüyorlar, Usame İbni Zeyd aracı olmayı kabul ediyor. O da Allah Resulü'nün yanına gidiyor bu iş için. Hücre-i Saadet'ten içeriye girer girmez Allah Resulü her zamanki karşılaş, karşıladığı gibi Usame bin Zeyd'i karşılıyor. Ayağa kalkıyor, ona doğru gidiyor. Gel evladım diyerek Usame'yi getiriyor, yanına oturtturuyor, ellerini avuçlarının arasına alıyor. Böyle seviyor Allah Resulü. Ey Usame diyor, seni buraya getiren nedir? Ya Resulallah diyor, Beni Mahzum'dan bir kadın hırsızlık yapmış ve sen de ona had cezası uygulamaya karar vermişsin. Ben aracı olmaya geldim. Ne yapıyor biliyor musunuz? İtidalin sultanı, o sevdiği insanın bu hatalı davranışını sineye çekmiyor. Bir anda meclisin havası değişiyor. Anında Allah Resulü ellerini bırakıyor Usame'nin. Sinirleniyor. Sinirlendiği zaman alnındaki o mübarek damar şişmeye başlıyor. Ve Allah Resulü ayağa kalkıyor. Defaatle şu cümleyi söylüyor. Ey Üsame, sen ne dediğinin farkında mısın? Benden Allah'ın bir haddini, bir hükmünü değiştirmemi mi istiyorsun? Üsame öyle bir pişman oluyor ki, ben ne yaptım diyor. Allah Resulüne nasıl bir şey söylemişim diyerek pişmanlığını itiraf ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi kendine ihtimaldir ki şunu söyledi ki sonra Kabe'de insanlara o müthiş sözü söyleme ihtiyacı duydu.
Eğer Üsame gibi hücre-i saadette yetişmiş bir insan bile bu noktada itidal sınırlarını aşmışsa ashabımın uyarılmaya ihtiyacı vardır. Çabuk toplanın Kabe'nin avlusuna. İnsanlar toplanır. Allah Resulü Hicri İsmail'in üzerine çıkar ve orada o günün insanına ama aslında bizlere büyük bir mesaj verir. Ey insanlar der, sizden önceki milletlerin helak sebeplerinden bir tanesi de şu idi. Onlar içlerinde zengin, hatırı sayılır, mevki makam sahibi biri suç işledikleri zaman ona ceza uygulamazlardı. Bugünün lisanıyla konuşayım. Adamı olanları kayırırlardı. Adamı olmayan, fakir olan, soylu bir aileye mensup olmayanlara da ceza verirlerdi. Vallahi eğer suç işleyen, hırsızlık yapan Muhammed'in kızı Fatıma olsun, ben onun da elini keserim. İşte itidal. Budur ölçü. Allah Resulü bunu öğretiyor. Bunlarda taviz yok diyor. Ne olursa olsun, kim ne adına söylerse söylesin asla kabul edilmez diyor. Ve Usame'nin şahsında böyle bir olayın üzerinden bize böyle bir mesaj veriyor. İtidalin sultanı dostlar, Usame İbni Zeyd böyle bir hata yaptı diye onu silip atmıyor. Hatayı düzeltti ama sevgisine en ufak bir zarar gelmedi. Aradan birkaç yıl geçti. Usame'yi yine bir görev ile görevlendirdi. Cüheyne kabilesinin Hureka koluna doğru gönderdi. Usame İbni Zeyd bir kısım ashab ile birlikte bu seriyeye iştirak etti. Seriyenin bir yerinde Hureka kabilesinden bir askerin peşine takıldı Usame. Yanında Ensardan bir sahabi var. Kovalayıp bu askeri bir yerde sıkıştırınca Usame İbni Zeyd kılıcını çekti. Tam adamın boynuna indireceği bir anda adam la ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi. Ensardan olan o sahabi dedi ki Usame'ye, sakın ha vurma. O iman etti. Artık dinde bizim kardeşimizdir. Kanı da bize helal değildir. Üsame dedi ki hayır. O korkudan dolayı iman etti. Çekti ve öldürdü orada o zatı.
Bu olay daha o birlik Medine'ye dönmeden Allah Resulüne ulaşmıştı haber. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine öyle bir gadaplanmıştı ki anında Usame'yi yanına çağırttı ve defaatle şunu söyledi. Ey Usame, la ilahe illallah diyen birini öldürdün öyle mi? Ey Usame, iman eden birini öldürdün öyle mi? Usame diyor ki keşke yer yarılsaydı da içine girseydim. Allah Resulü'nün o sözünün muhatapları olmasaydı. Efendimiz defaatle bu sözü söyledi. Her söyleyişinde Usame yanında küçüldükçe küçülüyordu. En son şunu diyecekti Usame: keşke o gün Müslüman olsaydım da böyle bir hatayı işleyip Allah Resulü'nü böyle gadaplandırmasaydım. Bir ara gücünü topladı. Ya Resulallah dedi. O aslında korkudan iman etmişti. Efendimiz daha da gadaplandı. Hel şekakte kalbehu, onun kalbini açıp baktın mı? Nereden biliyorsun korkudan olup olmadığını? Biz zahire göre hükmederiz. Dilinden çıkan kelime bizim için önemlidir diyordu. Yürekleri Allah bilir. Kalbinin içini Allah bilir. Biz ancak ikrarı ile amel etmek zorundayız diyor. Orada da bir yanlışı düzeltiyor. Asla kapı açmıyordu dostlar. İtidalin sultanı dedik ya, sultana ancak sultanlık yakışır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da kendine yakışanı her zeminde ve zamanda yapıyordu. Sadece bu alanda mı? Gelin onun başka bir sözüne kulak verelim. Yine dengeyi ve itidali eksene alarak Allah Resulü her olayda bize rehber olacak bir söz söylüyor. Kolaylaştırın, güçleştirmeyin. Müjdeleyin, nefret etmeyin. Birbirinize itaat edin, sakın ihtilafa kapı açmayın. Üç cümle, üçü de itidal üzere söylenmiş bir cümleler. Kolaylaştırın. İnsanlara sakın ha zor şeyleri söylemeyin. Eğer din bir meselede iki görüş ileri sürmüşse, azamet ve ruhsat olarak iki kapı önünüze açmışsa, siz bireysel tercihinizi azametten taraf tutun. Azameti benimseyin. Ama insanlara aktardığınız zaman sakın ha zor olanı değil kolay olanı aktarın. Çok önemli dostlar bu. Bugün belki de bizim din dili sahasında yakalayamadığımız bir önemdir bu. Ve bunu yapamadığımız için insanlara sevdiremiyoruz işte.
Ama bir anlasak, din önümüzde bir duvar değil, bir kapıdır. Bunu bir anlasak ve bir anlatabilsek, o kapıdan geçenlerin nasıl sahili salamete ulaştıklarını bir anlatabilsek, o zaman aynen biz de Allah Resulü'nün şahit olduğu gibi fevç fevç insanlığın bu kurtuluş dinine doğru geçtiğine şahit olacağız. O hayatı boyunca bunu söylüyordu. Bakın bir rivayet anlatır bize Buhari, Ebu Mesud el-Ensari'nin lisanı ile. Der ki Allah Resulü bir gün Muaz bin Cebel'i Medine'nin uzağında bir yere imam olarak tayin etmişti. Muaz bin Cebel kim? Allah Resulü hayatta iken fetva verecek kadar dini ilimleri bilen bir zat. Allah Resulü'nün ilim hazinelerinden olan bir sahabi. Bu zat imamlık yaptığı camide bazen vakit namazlarını uzun sürelerle kıldırır. Ve biri Allah Resulüne bunu şikayet eder. Ya Resulallah, Muaz çok iyi bir imam ama namazları uzun ayetlerle kıldırıyor. Uzun süreler okuyarak bazen cemaatin zor bir duruma düşmesine sebep oluyor. Diyor ki Ebu Mesud, ben Allah Resulü'nü bu sözden sonra sinirlendiği kadar başka bir şeye sinirlendiğine şahit olmadım. O günün vakit namazını kıldırdıktan sonra Allah Resulü hutbeye çıktı. Ne dedi biliyor musunuz? Muaz bin Cebel'e değil, hepsine muhat, hepsini muhatap alarak. Ey insanlar, sizler insanları Allah'ın dininden soğutmak mı istiyorsunuz? Sizden biriniz imam olursa eğer arkasındaki cemaati düşünsün. Yaşlısı var, işi olan var, hastası var, acelesi olan var. Kısa sürelerle kıldırın. İnsanlara dini zor olarak takdim etmeyin diyordu. Bunu diyor. Kendi nasıl yaşıyor dostlar? Gelin kendine ait bir rivayeti Abdullah İbni Mesud anlatsın bize. Diyor ki Abdullah İbni Mesud, bir gece baktım ki Allah Resulü teheccüd namazı kılıyor. Ses çıkarmadım, gidip arkasında durup ona cemaat oldum. Allah Resulü Bakara suresini bitirdi. Tam rükuya gideceğini zannettiğim bir anda Ali İmran suresine başladı. Ali İmran'ı bitirdi. Tam rükuya gideceğini zannettiğim bir anda Nisa suresine başladı.
Ben ölmüştüm diyor. Nice zaman diyor düşündüm, namazı yarıda bırakıp kaçayım dedim. Ama Allah Resulü'nün cazibesinden dolayı kaçamadım. Nisa'yı bitirdi, Maide'ye başladı. Tek rekat. Maide'yi de bitirdi, öyle rüküye vardı. Kur'an'ın üçte birlik bir kısmını Allah Resulü bir tek ayette okuyor. altı yüz sayfalık Kur'an'ın yüz yirmi altı sayfasını bir tek ayette okuyor. Ne zaman? Kendi namazlarında. Asla cemaate böyle bir namazı tutturmaz. Böyle bir namazın kılınması noktasında da herhangi bir sorumluluk onlara yüklemezdi. Ne dedik dostlar? Eğer azametse bireysel olarak kendi tercihimiz. Ama insanlara söyleyeceksek en kolay olanını söyleyeceğiz. Dinin kolaylık olduğunu insanlara Allah Resulü'nün hayatından aktaracağız. Son bir örnekle bitireyim. Ahmet bin Hanbel anlatır Müsned'inde. Bir sefere çıkmıştı Allah Resulü. Arkasında ashabtan bir, bir kısmı. Ramazandı, mevsimlerden yazdı. Ordu zorlanarak yürüyordu. Allah Resulü o gün binekliydi, arkasındaki ordunun büyük bir kısmı ise yaya idi. Bir yere geldi, konakladı ordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ordusuna dedi ki, haydi oruçlarınızı bozun. Seferdeyiz, oruçlarınızı bozun. Ashabtan birileri itiraz etti. Ya Resulallah sen niye bozmuyorsun? Niye bizden bozmamızı istiyorsun? Efendimiz dedi ki ben sizin gibi değilim. Bakın altında bineğim var. Ama siz yayasınız. Binek ile yaya bir olmaz. Siz bozun. Allah size böyle bir kolaylık, böyle bir ruhsat vermiş. Ashab yine ağır davrandı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashaba bir kolaylık olsun diye, aynen Ravi'nin bize aktardığı cümle bu. Kendi istememesine rağmen bineğinden indi, su kuyusunun başına geldi, su içti, ay ben içtim, haydi siz de için dedi. Ve ashaba da içirerek orucunu bozdurdu. Kolaylık dostlar. İnsan din için değildir. Din insan içindir. Allah Resulü bunu öğretmek istiyordu ashabına ve bizlere.
Din insanın mutluluğu için gelmiştir. Onun için asla itidal çizgilerini zorlayacak bir kapıyı açmak istemiyordu Allah Resulü. Ve yirmi üç yıllık dostlar, nübüvveti görevi boyunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir itidal üzere yaşadı, ümmetine de bunu tavsiye etti. O halde dostlar, bize düşen de herhalde bu dengesiz çağın, bu çivisi çıkmış çağın dengeli Müslümanlarından olmanın mücadelesini vermektir. Herkes ne yaparsa yapsın, Muhammed ümmetinin mutedil olmaktan başka bir yolu yok. Biz mutedil olmak zorundayız. Kim ne yaparsa yapsın, taş atanlara gül verecek kadar mutedil olmalıyız. Bizimle savaşanlara gül takdim edecek kadar mutedil olmalıyız. Çünkü biz bunu öğrendik yolumuzun rehberi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan. Birileri dostlar bizim dünyamızı karartmaya çalışsa da yine biz itidalle o dünyamızı karartmak isteyenlerin ahiretlerini kurtarma adına mücadele vereceğiz. Ne ile? İtidal ile. Rabbim itidalden ayırmasın bizleri. Dengesiz çağın denge üzere olan iman sahiplerinden eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.